Kıymetli dostlar, uzun zamandır video çekmiyordum. Artık bal hasadımızı yaptık. Ballarımızı aldık. Şimdi kışlık artık bakımlarını yapıyoruz arıların. Besleme yapıyoruz. Varroa'ya karşı mücadele yapıyoruz. Şöyle bir ortalama bir kovan bu. Bunun anasını değiştirmişti. Yeni bir ana çıkarmıştı. Kendisi yaptı. Hazır ana almadım. Bıraktım, kendisi yaptı. Bir bakalım istiyorum birlikte. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle hem video çekip hem şey yapacağız. Biraz zor olacak belki ama evet. Şöyle görüldüğü gibi burası bal ve polen bölgesi, şurası bal stoğu. Bal ve polen. Buna ben kapalı yavru da vermiştim. Günlük yumurtayı atmış zaten kendisi. Atmıştı. Geçen baktım. Yine tekrar birlikte bir bakalım istiyorum. Evet. Şöyle bakıyorum günlük yumurta. Evet, şu diplerde şöyle gözüküyor mu? Larvalar var. Erkek arılar hala birkaç tane var bakın. Biraz var. Bu dönemde en azından ana kayıplarında erkek arı olması önemli. Polen geliyor arkadaşlar. Şöyle polen geliyor. Bakın ayağında polenler var. Yani güzel. Şu anda fena değil. Şöyle bir elimi değiştireceğim. Anamız burada mı diye bakıyorum. Evet, bura komple larva, sütlü, sulu, sütlü. Anamız burada, evet, maşallah. Bakın. Bu ana yeni kendisi çıkardı. Belfax. Güzel bir ana. Maşallah, subhanallah. Arka tarafa geçti. Evet, saklanıyor. Bir ora bir bura şeklinde. Kendini saklıyor ama yakaladım. Evet.
Arkadaşlar bunu şöyle koymaya çalışacağım. Kusura bakmayın, çekimler çok kötü oldu. Çünkü tek elle çok zor oluyor. Anamız orada, o çıtada. Evet, burada da yine şuralar hep yumurta dolu. Larva, yumurta şeklinde. Yoğunluk güzel arkadaşlar. Fena değil Allah'a şükür. Kovanımız bu şekilde. Şöyle bakıyoruz. Bu benim verdiğim kapalı çıtaydı. Yavrular sökülmüş. Güzel toparlamış kendisini kovan. Allah'a şükür. Şurada muhtemelen bal duvar çıtası. Maşallah. Evet, bu da bal görüyorsunuz. Evet, bu kovanımız bu şekilde kıymetli dostlar. Size de bir paylaşayım istedim. Evet. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Herkese hayırlı günler diliyorum.